Merhaba Yazılım ile R makine öğrenmesi eğitim serimize hoş geldiniz. Evet değerli dostlarım, anketler yapmıştık hatırlarsınız, topluluk kısmından, YouTube'dan paylaştık, diğer sosyal medyalarımızdan paylaştık. Sizle hangi eğitim setini yapalım diye sorduk ve R makine öğrenmesi cidden çok fazla puan aldı. O yüzden bu eğitim setini şimdi sizler için derledik, topladık. En etkili şekilde de sizlerin önüne sunmaya çalışacağız. Şimdi dostlarım, tabii ki de makine öğrenmesine geçmeden önce şunu bilmemiz lazım. İlk başta lütfen eğer R'ın temelleriyle ilgili bir sıkıntınız varsa, R dediğimiz R Studio yani. Bir sorununuz varsa ilk başta onları kapatmanızı size tavsiye ederim. Hocam nasıl eksiklerimi kapatabilirim, ne yapabilirim diye sorarsanız bakın dostlar. Burada bizim YouTube'a geliyorsunuz. R Studio, R Studio yazsanız da en başta çıkarız da. Merhaba yazılım yazıp kanalımıza geldikten sonra dostlarım bakın oynatma listelerine geldiğimde bakın şurada tek videoda da öğrenebilirsiniz ya da parçalı parçalı da sıfırdan R eğitimimizi, R Studio eğitimimizi buradan alabilirsiniz. Bu şekilde de eksikleriniz varsa eksiklerinizi çok güzel kapatabilirsiniz dostlarım. Şimdi dostlar burada şu çok önemli. Bu eğitim setinde biz neler yapacağız? Neler öğreneceğiz? Hangi modelleri öğreneceğiz? Bizim içeriğimizde. Şimdi bu dersimizde size bunlardan bahsedeceğim. Bu dersin ardından da hemen ilk dersimizle başlayacağız. İsterseniz ilk başta bir neyi öğreneceğimizi görelim. Şimdi ben zaten bir klasör sizin için oluşturdum. Bu klasörlerin hepsini zaten bakın şurada görebilirsiniz. Tekrardan hatırlıyorsunuz biz kodları nereye yüklüyorduk? GitHub'a yüklüyorduk. Şimdi GitHub'a geldiğiniz zaman zaten merhaba yazılım olarak aratırsanız bulursunuz. Biz zaten alt tarafta da linkleri koyacağız. Bakın buraya geldiğimde makine öğrenmesi, bakın R makine öğrenmesi ders içerikleri buraya eklemişim. Zaten ders birin P D F'ini size anlatacağım bir dahaki videoda ders birden ama önceden ben buraya koydum. Ders birin P D F'ini görebilirsiniz. Makine öğrenmesi müfredatımızı da burada görebilirsiniz. Yazacağımız bütün kodları da buraya koyacağım. Tamam mı? Ben direkt bakın buradan linki zaten kopyalayıp şu an videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan tıklayıp da bunlara ulaşabilirsiniz. Şimdi dostlarım gelelim içeriğimize. Biz neler öğreneceğiz? Hemen açalım içeriğimizi. Eğitim setimizde biz çok güzel bir şekilde sizlere makine öğrenmesinin neredeyse büyük bir kısmını göstereceğiz. Ama dikkat edin, neden büyük bir kısmı diyorum? Çünkü bu bir teknolojidir. Teknoloji her zaman ilerlediği için değerli dostlarım, yani yüzde yüzünü öğrenmek diye bir şey yok. Elimizden geldiğince en çok kullanılan, halihazırda birçok projeye imzası olan, birçok projenin altında bu makine öğrenmesi modeli kullanılmıştır deyilen makine öğrenmesi modellerinin çoğunu size göstereceğiz. Siz bu bilgilerle çok güzel projeler yapabilirsiniz. Kendi modellerinizi oluşturabilirsiniz ve bu modeller sayesinde de değerli dostlarım güzel projelere imza atıp güzel kazanabilirsiniz. Bir yere örnek veriyorum proje yapacaksanız ya da bir yere bir makale çıkaracaksınız, makalelerinizi çok rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz diyerekten başlayalım. Şimdi ilk başta zaten ne öğreneceğiz? Makine öğrenmesine bir giriş yapacağız. Bunu birinci dersimizde yapacağız sizlerle. Bu makine öğrenmesi girişinden hemen sonra pratikte makine öğrenmesini, makine geliştirmesini nasıl yaptığımızı göreceğiz. Çünkü bunun içerisinde veri toplamaları vesaire göreceğiz. Çünkü makine öğrenmesi temelinde şudur.
Sizin bir veriniz vardır, aynı insan gibi. Bir veri vardır, o verileri biz bir şekilde toplarız. Doğru mudur? Bilgisayarda da bu şey gibi düşünebilirsiniz. Kamerayla görüntüyü, ses kaydetme şeyle, ses hoparlörle düşünebilirsiniz. Sesi kaydediyor gibi gibi. Biz ne yapıyoruz? Kulağımızla kaydediyoruz, gözümüzle. Bilgisayarlarda çok benzer. Bu şekilde veri toplanır, ondan sonra bilgisayar eğitilir. Bilgisayar dediğimiz bizim kendi modelimiz. Modelimizi eğittikten sonra artık o da sanki bilinçli, o da sanki bu işi biliyormuş gibi verileri kullanarak size çıktılar veren bir modeldir. O yüzden bunun pratikte nasıl olduğunu görmemiz her zaman bizim için çok güzel olacaktır. Zaten sonra bunu R Studio'da nasıl kullanacağını göstereceğiz. Şimdi biz pratikte makine öğrenmesini öğrendikten sonra en önemli şey makine öğrenmesinin, az önce de örneğini verdim değerli dostlarım, veridir. Makine öğrenmesi nedir denildiği zaman bir veriyle bilgisayarın eğitilmesidir. Bilgisayar algoritmaları oluştururuz. Bu bilgisayar algoritmalarının verilerle oluştururuz ve ondan sonra gelecekte akıllı hareketler yapmasını sağlıyoruz. Şimdi bizim burada veri düzenlenmesiyle, görselleştirmesiyle ve analiziyle hiçbir problemimiz kalmaması lazım. Biz bunun büyük bir kısmını zaten temel seviyede gösterdik. Burada daha çok makine öğrenmesinde kullanılan seri analizleri size göstereceğim. Merak etmeyin. Tek tek her şeyi anlatacağım. Çünkü ben R Studio, yani ilk temel eğitimlerde veri yapılarını anlattım ama şu şekilde anlattım. Liste, data frame ve matrixleri, vektör ve faktörslerden bahsetmemiştim. Burada bunlardan da bahsedeceğiz. Veri tablolarını import etmeyi, import ettikten sonra veri türüne göre nasıl analiz edebileceğimizi birlikte göreceğiz. Zaten bakın burada o yüzden sayısal veri analizi olsun, sonra burada kategorisel veriler analizi olsun vesaire göreceğiz. Ondan sonra tabii ki de belli başlı veriyi görselleştirip veriyi görüp o şekilde analiz etmenin birkaç yolunu göstereceğim. Bundan sonra biz şu an makine öğrenmesinin ne olduğunu öğrenmiş olacağız. Ardından veri analizini, veriyi nasıl derleyip toparlarız, nasıl makine öğrenmesi modelini hazır hale getiririz. Zaten bu üçüncü konu başlığından sonra öğrenmiş oluyoruz. Şimdi direkt hiç uzatmadan algoritmalara geçeceğiz. İlk başta K N N algoritmasıyla başlayacağız. Zaten ne olduğunu göreceksiniz. Bu algoritma sayesinde de bakın ne yapacağız birlikte? Göğüs kanseri teşhisi yapan bir makine modeli oluşturacağız. Yani buna belli başlı veriler vereceğiz ve yeni veriler geldiği zaman o hastanın göğüs kanseri mi değil mi, göğüs kanseri olma riski var mı yok mu, bunu bilen, buna karar veren bir modeli birlikte oluşturacağız. Hemen sonra Naive Bayes algoritmasına geçeceğiz. Bu Naive Bayes algoritmasıyla da tabii detaylarını şu an anlatmıyorum. Spam mesajlar, istenmeyen e-postaları nasıl yakalıyoruz, nasıl anlıyoruz ya da arka sistemde bir mesajın spam olduğunu ve bunun spam kutusuna nasıl gittiğini, bir bilgisayar buna nasıl karar veriyor, bunları öğreneceğiz sizle. Biliyorum duyunca çok heyecanlı, evet bunu yapabilir mi? Yapacağız. Hepsini R ile yapacağız. Hemen sonra decision tree'lere geçeceğiz. Yani karar ağaçlarına, karar verme mekanizmalarına geçeceğiz. Burada da mesela decision tree sayesinde bu makine öğrenmesi algoritmasıyla bankalar hani kredi verirken risk analizi her zaman yaparlar. Ya bu kişiye borç verilir mi verilmez mi? Bunun nasıl olduğunu, bir makine modeli nasıl bir kişinin borç alıp alamayacağının riskini hesaplayabiliyor. Nasıl bunu kendi, biz hiçbir şey yapmıyoruz. Kendi kendiliğini hesaplayıp bunları göreceğiz.
Ardından Rule Learners'a geçeceğiz. Zaten bunlar aslında kardeştir. Rule Learners birazcık daha farklı modellerde kullanılabilir. Birazcık daha gelişmiş diyebiliriz. Ama tabii ki de burada bu daha gelişmiştir, bu daha az gelişmiş demek doğru olmaz. Çünkü hepsi yerinde en gelişmiş oluyor. Bu aklınıza bulunsun. Tabii bunu eğitim içerisinde daha iyi kavrayacağız. Rule Learner sayesinde de bir mantarın zehirli olup olmadığını, yani bakacak o mantarın belli başlı e, içeriğini vereceğiz. Bu mantar zehirlidir. Bu mantar zehirli değildir. Kararını veren makine öğrenmesi yapacağız. Bunu bilgisayarımız karar verecek yani. Kulağa çok güzel geliyor değil mi? Sonra regresyon analizleri. Zaten regresyon analizleri büyük ihtimalle gördünüz. Regresyon analizi zaten bizim numerik yani sayısal verilerimiz sayesinde buralardan bilgisayarımızı eğitiyoruz ve güzel kararlar verebiliyoruz. Güzel çıktılar verebiliyoruz. Güzel zeki hareketler yapabiliyoruz. Biz de bunu kullanaraktan bakın bir bireyin sağlık giderlerine bakacağız. Mesela bireyin yaşı olacak, bireyin çocukları olacak. Yani bu gibi parametrelerde bireyin sağlığa ne kadar para harcayabildiğini tahmin eden, çıkarımını yapan bir algoritmayı regresyon analizleri sayesinde gerçekleştireceğiz. Hemen ardından çok popüler olan Neural Networks, yani ne dedik? Nöral bağlantıları öğreneceğiz. Burada tabii ki derin öğrenme kısımları, Artificial Neural Network'leri vesaire öğreneceğiz. Bunları öğrendikten sonra burada mesela şunu yapacağız bu Neural Network sayesinde. Bu arada Deep Learning gelecek. Biz Deep Learning mantığını çok güzel size anlatacağım. En derinine tabii ki de gitmeyeceğiz. Çünkü bu ders makine öğrenmesi dersi. Deep Learning kısmı çok ayrı bir konu zaten. Ama mantığını öğreneceksiniz. Nasıl kullandığını yine göreceksiniz. Merak etmeyin. Ardından bu modeli öğrendikten sonra Neural Network, yani nöral ağ yapısını, bir betonun yapısı. Mesela yani maalesef çok üzücü bir deprem olayı da yaşadık. Ama biz mesela bir binanın dayanıklı mı, depreme dayanıklı mı, dayanıklı değil mi? Ya da bu beton kalitesi iyi mi değil mi? Bunu makine modelleriyle bilgisayar sayesinde öğrenebiliyoruz. Verileri giriyoruz. Bilgisayar diyor ki bu sağlam değil, yıkılabilir. Ya da bu sağlam, yıkılamaz gibi analizleri de Neural Network sayesinde R kullanaraktan gerçekleştireceğiz. Ve en son değerli dostlarım, görüyorsunuz birçok modeli size öğretmeyi hedefliyoruz. Bu yüzden çok kaliteli bir eğitim olacağını zaten siz de anlamışsınız. Biraz uzun süreli bir eğitim olacak ama bu eğitim bittikten sonra da makine öğrenmesinde çok güzel bir seviyeye geleceksiniz. İnşallah siz kendi modellerinizi oluşturup çok daha güzel şeylere imza atarsınız. Biz de sizin geliştirdiğiniz o modelleri öğrenerek kendi projelerimize Allah'ın izniyle kullanırız diyelim. En son Support Vector Machine öğreneceğiz. Bu Support Vector Machine o kadar önemli bir şeydir ki şunu bilirsiniz. Bazen bazı teknolojiler ya elimizle yazıyoruz, tak onu e, dijital yazıya, Word yazısına çeviriyor. Bunu nasıl yapıyoruz? İşte bunu da Support Vector Machine algoritmaları sayesinde yapıyoruz. Bakın buna biz O P R diyoruz. Yani Optical Character Recognition. Yani nedir? Optik bir tane veri var. Bu karakterleri tanıyan algoritmaları yapacağız. Mesela el yazısı, farklı el yazılarını tanıyan bir model yapacağız. Biz buraya farklı el yazısı yazacağız ama onun hangi harf olduğunu bilecek. Bunu tabii nerelerde kullanabilirsiniz değerli dostlarım? Mesela suçluluk tespitinde kullanabilirsiniz ya da farklı muhasebe işlemlerinde de kullanıyor. Mesela telefonunuzu alıyorsunuz. Tamam, telefonu aldıktan sonra elinizde not defterine bir şey yazıyorsunuz. Onu düzgün bir yazıya çeviriyor. Dijital bir yazıya çeviriyor. Burada bu algoritmalar kullanılıyor. Gördüğünüz gibi değerli dostlarım, çok içi dolu bir müfredatımız var. Uzun soluklu bir müfredatımız var. Ancak bu eğitim setinde öğrendikten sonra gidin artık proje yapmaya başlayın. Allah'ın izniyle zaten sırtınız yere gelmez diyebilirim.
Amacım en iyi şekilde tüm bildiklerimi size anlatıp bu eğitim setini en faydalı şekilde size sunabilmek olacak. İnşallah tabii ki bunu yapabiliriz. Bunu yapacağımıza ben inanıyorum. Siz de inanın. Dilerseniz hemen ilk videomuzla işe başlayalım.